Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Cenab-ı Hakk'ın büyüleyen bir güzellik lütfettiği bir kız vardı. Cenab-ı Hak ona yaratılışta olağanüstü bir güzellik vermişti. Ama o kız bu güzelliğin yanında ahlaki güzelliğini göz ardı etti. Bu yüzden kendini olabildiğince süsler ve herkesin önünde bu güzelliğini sergilerdi. Bu kız büyük hastanelerden birinde hemşirelik yapıyordu. Herkes bu kızın süsüne ve güzelliğine hayran kalıyordu. Yoldan geçen hiçbir kimse onun kokusunu almadan ve ona bakmadan geçemezdi. Nice genç adam ona hayran kaldı. Nice genç kız onu taklit etmeye çalıştı. Nice genç erkek onu arzuladı. O herkes için bir baştan çıkarıcıydı. Büyükler genç kıza tavsiyelerde bulundu ama o bunları dinlemedi. Ona Cenab-ı Hakk'ı hatırlattılar ama o kulak astı. Güzelliğin Cenab-ı Hak'tan olduğunu, her an eski haline dönebileceğini ve güzelliğin gidebileceğini hatırlattılar ama dinlemedi. Öyle ki Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Kendisine Rabbinin ayetleri hatırlatıldıktan sonra onlardan yüz çevirenden daha zalim kim olabilir? Biz günahkarlara layık oldukları cezayı mutlaka veririz. Cenab-ı Hak bu kızı imtihan etti ve onu insanlara ibret kıldı. Yeryüzü ondan daha kötülerini barındırsa da Cenab-ı Hak onu bir ibret vesilesi kıldı. Fakat genç kızın kederi şiddetliydi. Bir gün çalıştığı hastaneye kasılarak ve güzelliğiyle böbürlenerek girdi. Fakat o esnada ıslak zemine bastı ve kayarak yüzünün üstüne düştü. Bu çarpmanın şiddetiyle yüzü parçalanan kız oracıkta öldü. Bu durum şaşırtıcı değildir. Çünkü asilerin çoğu itaatsizlik ederken ölmüştür. Ancak buradan çıkarılacak ders şu ki, o genç erkek ve kadınların baştan çıkarıldığı aynı hastanede yıkanıp kefenlendi. Genç kız hastaneye ait bir ambulansla ailesinin yanına götürülmek üzere yola çıktı. Yolda sürücü bir duman kokusu aldı ve koku giderek arttı. Şoför ambulansı durdurdu ve dumanın ve kokunun nereden geldiğini aramaya koyuldu. Ambulansın arka tarafına geçip kızın cesedine baktıklarında kızın kefeninin yandığını, simsiyah olduğunu gördüler. Genç kız öldükten sonra bile ibret olmaya devam ediyordu. İslam dini bazı şartlarla süslenmeye ve boyanmaya cevaz vermiştir. Bilindiği gibi müçtehit imamlar devrinde günümüzde kullanılan boya ve makyaj malzemelerinin çoğu yoktu. Ancak bu anlamda kına ve bazı bitkilerin köklerinden ya da çiçeklerinden elde edilen boyalar eksik değildi. O nedenle belirtilen konuda yaptıkları içtihat ve tespitlerde daha çok genel hükümler koydular ve yeni yeni çıkacak süslenme malzemeleri hakkında uygulanacak esasları tespit ettiler. Güzel olanı sevme ve güzel görünmeye çalışma duygusu da insanın fıtratında, yaratılış hamurunda bulunan doğal bir durumdur. İslamsa fıtrat dinidir. Fıtrat dininin fıtratta bulunan duyguları yasaklaması ve köreltmesi değil, fıtrata uygun biçimde de ayarlaması ve düzenlemesi beklenir.
Öyleyse süslenmenin fıtrata uygun olanı normal, fıtratı bozanı ya da gayesinden uzaklaştıranı anormaldir. Ya da biri helal, öbürü haramdır. Başta da söylediğimiz gibi tabiatta her şey çift olarak yaratılmıştır. Allah'tan başka her şey çifttir. Çiftlerse bir bütünün yarım parçaları demektir. Bir araya gelince bütünü oluştururlar. Artı ve eksi elektrik taşıyan kablolar birleşince enerji oluşur, lamba yanar, ütü ısınır. Kadınla erkek normal yollarla bir araya gelince birbirlerini tamamlarlar. Huzur ve sükun oluşur. Elektrikte olduğu gibi meyve ve sonuç doğar. Demek ki bu bütünün oluşması istenen bir şeydir. İstenen bir şey için gerekli olan şeyler de istenmiş demektir. İşte normal ölçüleriyle süslenme ve kokulanma bu bütünün tutmasını sağlayan ara yapıştırıcılardandır ve tabi ölçülerinde kaldığı sürece tabidir. Yalnız kadın süsünü yabancılara göstermemekle emrolunmuştur. Öyleyse süsleneceği yer evidir. Kadının tabi güzelliklerini koruması, pasaklı olmaması süslenmede ilk ve tabi olan görevidir. Çünkü kadının süslenmesine ihtiyaç olmayabilir ama pasaklı olmaması sürekli bir ihtiyaçtır. Bu, kocasını haramdan korumanın birinci şartıdır. Konuyu biraz daha açmaya çalışalım. Kadını süslenmeye iten iki ana sebep vardır. 1. Kadının yaratılışında olan süslenme tutkusu. 2. Kendisi dışında onu süslenmeye zorlayan güçler. Kadınlar bakmaktan çok bakılmayı seven, edilgen varlıklar oldukları için onların büyük bir ekseriyeti cicili bicili giymeyi, süslenip püslenmeyi sever. Böyle olan kadınların süslenmesine engel olmak, onlara vücutlarının ihtiyacı olan mesela C vitaminini vermemek gibi olur. Böyle olan bir kadına süslenmenin değil, süsünü yabancılara göstermesinin anlamsızlığını ve zararlarını öğretmek gerekir. Bunu dışarıya taşıran duygunun marazi ve psikolojik bir yetersizlik olduğunu anlatmak gerekir. Böyle olan kadının kocası da süslenmesini istiyorsa ne ala, bu tutkusunu kocasına karşı gerçekleştiriverir. Kocası süslenmesinden hiçbir zevk almıyorsa onun süslenmesine bütün bütün engel olmak değil, yabancılara göstermemesini sağlamakla yetinmelidir. Unutmamalıdır ki Allah kadınlara hitaben süslerini göstermesinler, gizlediklerinin bilinmesi için ayaklarını yere vurmasınlar. Kalplerinde hastalık olanların hastalığını depreştirmemek için seslerini kadınsı kadınsı inceltmesinler. Cahiliye dönemi kadınları gibi süslü püslü, kırıla döküle gezmesinler buyurur. Bu ayetler bir yönüyle kadının tabi olarak süslenmiş olduğunu anlatır. Çünkü var olan bir şeyin gösterilmemesi istenir. Ama bir yönden de insan için Mevlasının emirlerine uyarak arzularına sınır getirmesi ona her türlü zevkten daha aziz gelmelidir. Peygamberimiz de erkeklerin göreceği şekilde süslenerek ve koku sürünerek çıkan kadının evine dönünceye kadar Allah'ın gazabı altında olduğunu haber verir. Kadının süslenmesi kendi arzusundan değil de bir dış isteğe dayanırsa bu da helal ya da haram olabilir.
Süslenmesini kocasından başka birisi istiyorsa bu anlamsızdır ve haramdır. Eğer kocası istiyorsa meşru çerçeve içerisinde bu helal olması bir yana aynı zamanda bir görev ve zorunluluktur. Kocanın karısının süslenmesini istemesi, cinsel arzu ve dikkatlerini onda toplaması ve harama bakmak istememesi anlamına geldiğinden bu iyi bir davranıştır. Kadının da bunu fırsat bilmesi ve kocasının gözüne girmesi gerekir. Onun bunu iyi duygularla yapması kendisine ibadet sevabı kazandıracaktır. Hatta bu noktada bazı İslam bilginleri kocası süslenmesini isterken süslenmemekte ısrar eden kadının kocasının başka yolla ikna edememesi halinde dövmesinin caiz olduğunu bile söylemişlerdir. Ancak bu kadını dövmeyi yasaklayan hadislere zıttır. Yüceler yücesi Rabbimiz bizlere her daim hak üzere istikamet sahibi olanlardan eylesin. Bizi, çoluk çocuğumuzu, ana babamızı, kendisine iman ve itaatte kulluk eden, nimetin şükrünü eda eden kullarından eylesin. Allah'ım bizlere hayırlı ilim, helal kazanç ve göz aydınlığı eşler nasip eyle. Çok verip azdırma, az verip aratma. Bizleri elindekilere kanaat eden, hep daha iyisi için çalışıp çabalayan, işini Allah'a bırakan, mütevekkil ve müstahin kullarından eyle. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.